Moonstar T V'den merhabalar. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Gündem Özel'e hoş geldiniz. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisine itine köpeğine sahip çık diyen C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e beş yüz bin liralık manevi tazminat davası açtı. Özel beş Kasım'da Ümraniye'de düzenlenen mitingde söylemişti o sözleri. Dava Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek. Tayyip Erdoğan, Özgür Özel'in Akın Gürlek'in Lüksemburg'daki Eti Maden şirketinden maaş aldığı iddialarına ilişkinde konuştu. Kendisine itine köpeğine sahip çık diye seslenen Özel'e öfkeli Erdoğan, ana muhalefet liderinin hezeyanlarını hicap duyarak takip ettim diyor. Erdoğan ortada zihniyle dili arasındaki bağı tamamen kopmuş, ağzından çıkanı kulağa duymayan zavallı bir şahıs var. Yerel yönetimleri ahtapot gibi saran suç örgütlerinin yolsuzlukları ortaya döküldükçe bu zat da çirkinleşiyor ifadelerini kullanıyor Erdoğan. Özel'in açıklamalarını seviyesiz ve sevimsiz olarak tanımlıyor. Siyasete enfekte edilen bu zehirli söylemlere milletimizi mahkum etmeyiz. Kendisine tavsiyem biz az söyledik, o çok anlasın sözleriyle de Özel'i tehdit ediyor. Erdoğan, ana muhalefet lideri İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in başsavcılık görevine geldikten sonra Eti Maden'in Lüksemburg'daki iştiraki Eti Mine şirketine yönetim kurulu üyesi olarak atandığını ifşa etti. Gürlek iki Ekim iki bin yirmi dörtte İstanbul Başsavcısı oldu. Yaklaşık iki ay sonra yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte de Eti Maden'in Lüksemburg'daki şirketinde yönetim kurulu üyeliğine getirildi. Eti Maden, Lüksemburg'un resmi ticaret sicil gazetesine Gürlek'in yöneticiliğinin iki bin yirmi yedi yılına kadar süreceğini bildiriyor. Bildirim tarihi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. Gürlek iki bin yirmi yediye kadar maden şirketindeki görevinde kalacaktı. Fakat Özgür Özel iki Ağustos iki bin yirmi beşte yaptığı açıklamada Hollanda, Lüksemburg taraflarında neler olduğunu biliyorum deyince apar topar altı Ağustos iki bin yirmi beşte dört gün sonra yönetim kurulu üyeliğinden ayrıldı Akın Gürlek. Lüksemburg makamlarına da altı Ağustos'ta yeni bir bildirim yapıldı. Gürlek'in yönetimden ayrıldığı iletildi. Şirketin bütün resmi evrakları Gürlek'in İ B B soruşturmasını yürütürken Eti Maden'de yönetici olduğunu kanıtlıyor.
Daha önce İstanbul otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi ve on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı yaptı Gürlek. iki Haziran iki bin yirmi ikide Adalet Bakan Yardımcılığı görevine getirildi. Siyasi bir görev. Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından iki Ekim iki bin yirmi dörtte de İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak atandığını söyledik. Hakimler ve Savcılar Kanunu'na göre Gürlek net bir şekilde suç işledi. Kanunda hakim ve savcıların resmi ve özel başka hiçbir görev alamayacakları vurgulanıyor kesin. Kazanç getirici faaliyetlerde bulunamıyorlar. Eşlerinin, reşit olmayan veya kısıtlanmış çocuklarının kazanç getiren sürekli faaliyetlerini de Adalet Bakanlığı'na bildirmeleri gerekiyor. Başsavcı Gürlek'in ballı maaşı mecliste de gündeme geldi. C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, Gürlek'in Hakimler ve Savcılar Kanunu'na aykırı bir şekilde başka bir kurumdan daha maaş almasını T B M M Genel Kurulu'nda A K P'lilere sordu. Her konuya laf yetiştiren arkadaşlar buna ne diyorsunuz dedi. Fakat yanıt alamadı. A K P'liler başka konulardan bahsederek konuyu geçiştirmek istedi. Günaydın'ın sorusunun ardından konuşmaya başlayan A K P Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, Eskişehir'deki nadir elementlerden, İHA'lardan, nükleer enerjiden bahsederek iki bin yetmiş biri planladıklarını söyledi A K P olarak. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi Gezi tutuklusu Tayfun Kahraman'la ilgili tartışmalı bir karara imza attı. Anayasa Mahkemesi Kahraman hakkında hak ihlali kararı verdi. Yeniden yargılama yapılmasına hükmetti. Fakat on üçüncü Ağır Ceza Anayasa Mahkemesi'ni tanımadı. Yeniden yargılama talebini reddetti. Üstüne üstlük verdiği kararda Anayasa Mahkemesi hem anayasaya hem de kanunun emredici hükmüne açıkça aykırı hareket ederek yetki gaspında bulunmuştur dedi. Karar büyük tepki çekti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Anayasa Mahkemesi'nin Tayfun Kahraman kararının İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tanınmamasını sert dille eleştirdi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde eşik atlanıyor. Herkes aklını başına alsın. Buranın geri dönüşü yok. Daha ileri gidersen dönemeyeceksin. Hepimiz boğulacağız dedi. Çok ciddi uyarılarda bulundu Özel. Bu vakitten sonra biri kalkar, sen anayasayı tanımıyorsan ben de meclisi tanımıyorum der. Milletvekilinin mülkiyet hakkını tanımaz. Bütün hepimizin güvencesi anayasa. Bugün sadece ve sadece muhalif olan birisi Sayın Erdoğan'a en nazik dili kullanmış kişi haksız yere tutuluyor ifadelerini kullandı. Mahkeme, Anayasa Mahkemesi kararını nasıl tanımıyorum der. Yarın ülkede yağma başlar. Devlet kalkarsa mülkiyet hakkı ortadan kalkar.
Devletleri devlet yapan o toplum sözleşmesidir. Yargılanan kişinin şahsına göre karşı çıkmaya başladınız mı bu işin sonu gelmez. Ben buna uymuyorum derseniz borsanızda yatırımcıya verdiğiniz hisse senedine kim güvenecek? Bankanın verdiği cüzdana kim güvenecek diye konuştu Özel. Burası hukuk devleti olsa Hakimler Savcılar Kurulu olağanüstü toplanır, bu hakimleri açığa alır diye de ekledi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturma kapsamında gazetecileri hedef aldı. Soner Yalçın, Şaban Sevinç, Yavuz Oğhan, Ruşen Çakır ve Batuhan Çolak hakkında yalan bilgiyi alenen yayma ve suç örgütüne yardım iddialarıyla işlem başlatıldı. Gazeteciler emniyetteki ifadelerinin ardından yurt dışı çıkış yasağı kararıyla serbest bırakıldılar. Fakat telefonlarına el konuldu. Vermediler telefonları. Sabah saat altıda düzenlenen Şafak operasyonuyla evlerinden alındı Şaban Sevinç ve Yavuz Oğhan. Avukat Hüseyin Ersöz, Oğhan'ın serbest bırakılma tutanağı imzalanmasına rağmen emniyetten çıkmasına izin verilmediğini duyurdu. Bu açıklamanın ardından Oğhan serbest bırakıldı. Oğhan meczup birisi Murat Ongun'un bize para verdiğini söyledi. Sorguda onlar soruldu. H T S kayıtları soruldu. Bütün H T S kayıtları Beşiktaş'ta ve Dikilitaş'ta. Ben de orada oturuyorum. Aslı astarı olmayan suçlamalar açıklaması yaptı serbest bırakıldıktan sonra. Emniyette büyük bir skandal yaşandı aslında bu olayda. Gazetecilere yöneltilen gizli tanık beyanları karıştı. İ B B soruşturmasında yer alan gizli tanık Meşe'nin beyanları gizli tanık İlke'ye yazıldı. İ B B'ye yönelik mali soruşturma ve kent uzlaşısı soruşturmasında bugüne kadar sekiz gizli tanığın ifadesine başvuruldu. Gizli tanıklardan biri olan Meşe'nin ifadeleri Ekrem İmamoğlu dahil soruşturmada bugüne kadar gözaltına alınan pek çok isme soruldu. Meşe ifadelerinin bir bölümünde çeşitli gazetecilerin ve medya kuruluşlarının İ B B danışmanı Murat Ongun tarafından finanse edildiğini, paraların tesliminin ise Emrah Bağdatlı tarafından yapıldığını da öne sürmüştü. İ B B'ye yönelik soruşturmanın ilk günlerinde Meşe tarafından ortaya atılan iddiaya dün ifadeye çağrılan gazetecilerin sorgusunda da rastlandı. Aynı iddialar aynı cümlelerle bu sefer gizli tanık İlke tarafından dile getirildiği belirtilerek Şaban Sevinç ve Yavuz Oğhan'a yöneltildi. Söz konusu beyanların yazım yanlışları da dahil olarak Meşe adlı gizli tanığın ifadesindekilerle birebir aynı olması dikkat çekti. Ekrem İmamoğlu'ndan Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ için tahliye çağrısı geldi. C H P'nin Cumhurbaşkanlığı aday ofisinden yapıldı açıklama.
İmamoğlu, dokuz sene önce iktidarın yargıya verdiği talimatla millet iradesini, adaleti ve demokrasiyi hiçe sayarak tutuklanan Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'ın tahliyeleri bir an evvel gerçekleşmelidir dedi. AİHM kararına göre yetki saptırması ve politik müdahaleyle yapılan bu hukuksuz tutuklamaların adaletin tecellisi ve hukuk devletinin gereği adına artık sona ermesi gerektiğini vurguladı. Tam bu noktada Orhan Gazi'nin sözünü hatırlattı İmamoğlu. Adaletin en kötüsü geç tecelli edenidir dedi. Türkiye'nin tarihsel anlamda en kritik dönemlerden birini yaşadığını vurguladı İmamoğlu. Erdoğan döneminin bittiğinin mesajını verdi. Eski dönem kapanıyor, yeni bir dönem başlıyor. Milletin taleplerini reddeden ve Türkiye'nin geleceğini esir almaya çalışanların veda edememe halinin sancılarını yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Bu kritik süreçte ne zulüm yaşanırsa yaşansın, milli birlik ve beraberliğimiz, ülkemizin seksen altı milyon eşit hissedarı olarak milletçe yaşama arzumuz ve geleceğimize sahip çıkma irademiz Türkiye'yi koruyacak ve yüceltecektir diye ekledi. İstikametin demokrasi, kılavuzunsa adalet olması gerektiğinin de altını çizdi. Bu arada iktidara yakın gazeteci Abdülkadir Selvi, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine sayılı günler kaldığını açıkladı. A K P'de bir grubun Demirtaş'la beraber Osman Kavala gibi toplumun beklenti içinde olduğu isimlere tahliye yoluyla özgürlükçü rüzgar estirmek istediğini aktardı. Selvi, Demirtaş'ın sürece önemli katkı sağladığını, ayrıca tahliyesinin de sürece olumlu katkı sağlayacağını ifade etti. Yeni çözüm süreci için söylüyor. Selahattin Demirtaş'a yol gözüktü, artık tahliye için sayılı günler kaldı diyor Selvi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Tayyip Erdoğan'ın muhalif belediye başkanlarına yönelik yakın markajını ifşa etti. Erbakan Partisi'nin üçüncü olağan büyük kongresin öncesinde gazetecilerle bir araya geldi. Saadet Partisi ile Yeniden Refah'ın birleşmesinin şu anda gündemde olmadığını kaydetti. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kendi adaylarını çıkaracaklarını açıkladı. Milletvekili seçimine yönelik ittifaklar yapabileceklerini bildirdi. Partisinden A K P'ye yönelik transferler hakkında da konuştu. İktidarın belediye başkanlarını baskı ve şantajla partisine geçirmeye çalıştığını öne sürdü. Bu operasyonlar bizzat Cumhurbaşkanı tarafından takip ediliyor. Arayıp bizzat davet ettiği belediye başkanlarımız var. İktidarın erime sürecini perdelemeye çalışıyor.
Benzer bir baskı milletvekillerine de anayasa değişikliği süreci için yapılıyor ifadelerini kullandı. Erbakan iktidarın düşen oy oranları nedeniyle seçimden kaçtığını savundu. Yargıtay, ayyaş, diktatör, hain ve saray soytarısı gibi birçok kelime ve ifadeyi açıkça hakaret kapsamına aldı. Yargıtay kararlarında günlük hayatta zaman zaman duyulan onlarca kelime hakaret kapsamında değerlendiriliyor. Mahkeme kararlarında geçen ifadelere bakalım. Aç köpek, ahlaksız, ayyaş, çakal, diktatör, dinsiz, enayi, gavat, hain, hırsız, it, kaşar, kuduz, lanet karı, meczup, münafık, pavyon kadını, pis Alman, saray soytarısı, sürtük, şarlatan, terörist, vatan haini, yobaz. Yargıtay'a göre bu kelimeler bir kişiye yöneltildiğinde hakaret suçunun oluşması için yeterli sayılıyor. Hakaret suçları artık sadece yüz yüze ortamlarda değil, dijital platformlarda da işlenmiş sayılıyor. Yargıtay kararlarına göre bir kişiyi sosyal medya üzerinden aşağılayan, küçük düşüren ya da onurunu zedeleyen her türlü paylaşım hakaret suçu kapsamında değerlendiriliyor. Bu ifadeleri en çok kimin ağzından duyduğunuzu lütfen yorumlara yazın. Şimdi son dönemde yapılan on üç anketin ortalamasına bakalım. Hangi parti ne kadar oy alıyor görelim. Sosyal medyada anket sonuçlarını listeleyen M D Raporlar Şirketi on üç araştırmanın ortalamalarını derledi. Buna göre C H P yüzde otuz iki virgül iki ile birinci, A K P yüzde otuz bir virgül üç ile ikinci sırada yer aldı. Çok küçük bir fark var arada. DEM Parti yüzde dokuz nokta bir ile üçüncü konumda. M H P'nin oranı, oy oranı yüzde yedi nokta sekiz. İyi Parti'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı yüzde beş nokta yedi. Zafer Partisi'nin oyu yüzde dört buçuk. Yeniden Refah yüzde üç. Anahtar Partisi yüzde iki nokta iki. T İ P yüzde bir nokta üç. Mecliste partiler Türkiye'nin iki bin yirmi altı yılı bütçesini konuşuyorlar. Plan ve Bütçe Komisyonu hararetli tartışmalara sahne oluyor. Eylemlere, protestolara sahne oluyor. C H P Milletvekili Veli Ağbaba komisyonda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki bin yirmi altı yılı bütçesi görüşülürken dikkat çekici bir eyleme imza attı. Ağbaba, Yeni Şafak gazetesinin Bakan Mehmet Şimşek'i eleştiren manşetlerini göstererek Erdoğan iktidarının ekonomi politikalarını protesto etti. Ağbaba gösterdiği manşetler üzerinden A K P'yi vurdu. Bu manşetleri görenler Mehmet Şimşek'i C H P'nin bakanı zannedebilir. Oysa Şimşek A K P'nin bakanı. Görünen o ki iktidarın kendi yayın organları bile Sayın Şimşek'in uyguladığı politikalara ve ekonomi yönetimine güven duymuyor dedi. Şimşek'in geçmiş yıllardaki konuşmalarının yer aldığı bir dövizi de komisyonda gösterdi Ağababa. Şimşek'in Aralık iki bin on altıdan itibaren farklı dönemlerde sık sık en kötüsü geride kaldı dediğini anlattı. Bir de P T T pulu gösterdi Ağababa. Bu pulun değeri iki yüz yirmi lira. En büyük banknotumuz iki yüz lira. Yani para pulu dahi alamıyor. Ekonomiyi yönetenler paramızı pul etti ifadelerini kullandı. Bu arada iki yüz liralık banknotla iki bin dokuzda üç çeyrek altın alınıyordu. Son dönemde C H P'ye yönelik operasyonları da hatırlattı Ağababa. Düşman düşmana yapmaz, ne etik kaldı ne ahlak dedi. Maalesef bunun bedelini on dokuz Mart darbesinin bedelini tüm ülke ödüyor. Mehmet Şimşek ödüyor. Bu hukuksuzluk var olduğu sürece, demokrasi askıya alındığı sürece bu ülkede ekonomi de düzelmez, ahlak da düzelmez diye de ekledi Veli Ağababa. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yeni vergilerin sinyalini verdi bu arada. İktidarın halka dayattığı yüksek vergileri savundu. Vergi yükünün fazla olmadığını iddia etti. Yaygın kanaatin aksine vergi yükümüz uluslararası kıyaslamalara göre yüksek değil dedi Şimşek. Ülkemizde genel vergi yükü yüzde yirmi üç buçuk. Türkiye O E C D ülkeleri arasında en düşük vergi yüküne sahip beşinci ülke ifadelerini kullandı. Temel sorunun dolaysız vergilerin yeterli düzeyde olmaması olduğunu ve bu oranı yüzde otuz sekize çıkarmayı hedeflediklerini anlattı. Vergi ve harç güncellemelerinde düşük oranlı bir artışın gündemlerinde olduğunu kaydetti. Bakanlık bütçesi sunumunda Erdoğan yönetiminin uyguladığı ekonomik programın sağladığı kazanımlara da vurgu yaptı. Türkiye ekonomisinin şoklara karşı dayanıklı olduğunu savundu Hazine Bakanı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.